Evet sevgili Doğuş T V izleyicileri, yeni yılın bu ilk yeni günlerinde, ilk haftasında sizlerin karşısınızda olmak sağlıklı, mutlu bir şekilde e, dilerim sizler de öylesinizdir. Yeni yıl hepinize mutlu, sağlıklı, başarılı bir yıl olsun. iki bin yirmi dört tüm beklentilerinize cevap versin. Öncelikle bunu söylemek istedim. Buradan hemen Muhtarlar Dernek Başkanımız e, Soner Bey'e teşekkür ediyorum. Gerçekten e, çok güzel bir program sürdürüyor. E, muhtarların, yirmi mahallenin muhtarlarını da burada ağırlayacağız. Çoğu bitti zaten sanırım. Aslında biz bu e, konuşmayı bütün muhtarlar bittikten sonra Soner Bey'le oturup ben bir teşekkür etmek istiyordum ama e, bugün e, kendisinin yapmış olduğu dünkü paylaşım, Uğur Mumcu Mahallesi muhtarlarıyla ilgili, muhtarlığını aslan, askı ile ilgili e, konuşmak istedim. Çünkü gerçekten çok WhatsApp'tan e, bilgiyle alakalı geniş detay isteyen izleyicilerimiz vardı. Sadece Uğur Mumcu ile mi alakalı? Tüm muhtarlıkları da aynı şekil mi? Hani evet, tabii ki seçim süreci bütün muhtarlıklar öyledir ama bunu e, sizden bir kez daha izleyicilerimiz adına tekrar etmenizi rica edeceğim. Ama öncelikle de Doğuş T V ailesine katıldığınız ve bizi desteklediğiniz için e, yirmi mahallede de muhtarlarımızdan çok mutlu dönüşümler alıyorum ve izleyicilerimizden yine öyle. Bunun için de ayrıca teşekkür etmek istedim.
Sevgili Nergiz Hanım, ben öncelikle Doğuş T V ailesine beni layık gördüğünüz için, katılım sağlattırdığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Ekip arkadaşlara yürekten teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir program oldu diye düşünüyorum ve olmaya da devam ediyor. Ee, muhtarlarımızın en azından e, kendi mahalleleriyle ilgili tüm Kartal halkının bilinçlendirmesini sağlıyoruz diye düşünüyorum. Bu konuda da bize yer ayırdığınız için yürekten sizlere teşekkür ediyorum. Muhtarlarıma da ayrı bir teşekkür ediyorum. Çünkü gerek gerçekten e, yürekleriyle çalışıyorlar, canla başla çalışıyorlar. Pandemide olduğu gibi, e, altı Şubat depreminde olduğu gibi devam ediyorlar. Etmeye de devam edecekler. Ve
Şöyle sözünüzü kesiyorum, orada devam edecekler dediniz. Gerçekten birçok e, mahallelerde, işte ilçelerde gezdiğim yerde bu oluşumdan bahsettiğimde aa öyle mi diyenler var, size örnek alanlar var. Kartal bu konuda gerçekten e, örnek gösterilecek bir yer muhtarlar konusunda. Çok güzel bir dayanışmanız var.
gerçekten öyle. E, ne zaman desek ki arkadaşlar işte şurada şu program var. Programa birlikte katılalım, hep birlikte katılıyoruz. Kimseyi yalnız, yani bizi davet eden hiç kimsenin programından geri kalmamaya gayret ediyoruz. O konuda da muhtarlarımın o nezaketli hareketleri, birlik olmamızın hareketi bize gerçekten cesaret veriyor. E, işimizi doğru yapmaya e, Hedef, hedefliyorduk ama doğru yapmayı da daha da bir şevk veriyor doğru yaparak. E, dolayısıyla muhtarlarıma, yani Kartal muhtarlarına özellikle teşekkür ediyorum. Ben aynı zamanda federasyonda da görevliyim. Tüm İstanbul Muhtarlar Federasyonu'nda e, Anadolu Yakası Bölge Başkanıyım. Sağ olsun bizleri bugünlere aslında taşıyanlardan biri de benim Selami e, Başkanımdır. Selami Aykut Başkanımdır. Ona da buradan teşekkür ediyorum ve yakın zamanda onu da e, bu programa konuk olarak alacağım inşallah.
Kendisine buradan sevgiler. Burada izin veren bir de teşekkür edilmesi gereken yenge de var. Yengeye de ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet. <laughs> Sağ olun, eksik olmayın. E, durum böyle. Seçim konusuna gelince e, dün ben mahallem için bu e, paylaşımlarını yaptım.
Hemen dönelim.
Çünkü ayrı ayrı da video paylaşımı yaptım.
Hı hı.
Ayrı ayrı değinerekten yaptım. Bir, şu anda bu ilk defa bu yıl e, yani bu seçimde gerçekleşti. bir Ekim itibariyle ilçe seçim kurulları adres beyanı kaydına onay onlar veriyor. O da nasıl oluyor? bir Ekim'le üç Ocak arasında, ben e, otuz bir Aralık diye yazdım ama e, üç Ocak arasında nüfus müdürlüğüne adres beyanı veren e, mahalle sakinlerimiz ya da tüm Türkiye'deki e, vatandaşlar e, resmi faturayla, yani elektrik, su, doğalgaz resmi faturayla e, nüfus müdürlüklerine müracaat etmeleri gerekiyor ve e, ilçe seçim kurulları buna onay vermesi gerekiyor. Onun onayı da bugün itibariyle başladı. E, süreç uzun bir süreç, on yedisine kadar bu onaylar verilecek. Eğer fotokopi ya da benzeri evraklarla gidilmişse onay verilmeyecek. Şimdiden bunun duyurusunu yapayım.
Bu çok önemli bir bilgi.
Askı listesinde de, şu anki askı listesinde bir Ekim'le üç Ocak arasında e, adres beyanı yapan vatandaşlar görünmeyecek. Yani ya bugünden itibaren e, ilçe seçim kurullarından onay verilen e-devletlerinden, vatandaş e-devletinden görebilecek bunu. Bu çok önemli bir konu. Kafaları karışmasın diye söyledim. Yatağa bağımlı, yani seyyar sandık dediğim yatağa bağımlı hastalarımız için, evet, e, ilçe seçim kurulunda görevli arkadaşlar, ekip arkadaşlar evlere gidecekler ama buna gitmeden önce yapmaları gereken durum şu: bağlı bulundukları e, aile sağlığı merkezine aileden birinin gidip e, yatağa bağımlı olduğuna dair bir rapor alması lazım.
Evlere mi gidecek?
Sonra bağlı bulunduğu muhtarlığa gidip e, seyyar sandık formunu doldurmaları gerekiyor. Mümkünse kendilerinin ilçe, e, ilçe seçim kuruluna bırakmaları elden. Eğer imkanları da yoksa mahallesinin muhtarına bırakabilirler. İkinci en önemli konu engelli kardeşlerimiz, engelli vatandaşlarımız için.
Hı hı.
Onlar da yine e, aile sağlığı merkezinden alacakları rapor ile e, okulların girişlerinde, yani tekerlek, özellikle tekerlekli sandalye ya da ayağında e, engelli olan ya da görme engelli olan vatandaşlarımız e, girişte oy kullanmaları için okul girişlerinde o raporu alıp yine bize gelip engelli formunu doldurup teslim etmeleri gerekiyor. E, öylelikle de e, bina girişlerinde, yani oy kullanacakları yerin girişlerinde oylarını kullanabilecek vatandaşlarımız. Adres değişikliği için bu da çok önemli. Şu anda dört Ocak ile on yedi Ocak'a kadar askı sürecimiz var. Adres değişikliği ile ilgili sadece faturayla gidip adres beyanı yapabilirler. Yani faturanın aslıyla gidip yapabilirler. Yine fotokopisiyle yapamazlar. Yine bunu onay verecek olan kurum ilçe seçim kuruludur. Vatandaşın bilgilerine diye sunuyorum. Ayrıca muvaffakatlı müracaatlar var. Muvaffakatlı E-Devlet üzerinden. Sadece eşleri için onay veriliyor. Başka hiçbir kimse için e, onay verilmiyor. Yani örneğin ben sizin adresinize geleceğim. E-Devlet'ten muvaffakatname sizden istiyorum. E, siz bana gönderiyorsunuz. Ben de onu onaylıyorum. Öyle kabul ediliyor normal şartlarda. Ama askı sürecinde ya da bundan önceki bir Ekim sürecinden bugüne kadar bunlar kabul edilmiyor Sayın Nergiz Hanım.
Peki şimdi diyelim ki artık şey dönemi bitti değil mi? E, memleketime gideyim, oy kullanayım, kütüğümü aldırayım, artık o dönem bitti süreç.
İlçe seçim kurulları karar verecek gitmiş oldukları yerde e, muhtemelen de müsaade etmeyecekler.
E, onların hepsi de ilçe seçim.
Çünkü e, iki bin on dokuz seçimlerinde bunu yaşadık.
Hı hı.
Çok e, seçmen e, vatandaşlarımız bağlı bulundukları memleketlerine, köylerine gidip muhtarlara oy vermeleri hususunda gittiler oraya, e, kayıtlarını aldılar. Bu da kanununa müsaitti. Onun üzerine e, kayıtları yapıldı ve e, şöyle bir durum söz konusu oluyor aslında. Şimdi diyorum ki siz nerede oturuyorsunuz Nergiz Hanım? Çarşı Mahallesi'nde oturuyorsunuz ya da Hürriyet Mahallesi'nde oturuyorsunuz. Şimdi Hürriyet Mahallesi'nden kalkıp Sivas'ın işte e, memleketinize gidip amcanızın oğlu, teyzenizin çocuğu, muhtar adayı diye oraya gidiyorsanız da bu bence çok hakkaniyetsizlik bir hareket. Çünkü yaşamıyorsunuz orada. Orada hizmet de alamıyorsunuz. Ama amcanın oğlu arıyor sizi. Teyzenizin oğlu, halanızın oğlu arıyor ya da kızı. İlla buraya kaydını al, bana gel oy kullan. Bunlar çok hak, Hakkaniyetli bir işler değil, doğru işler de değil aslında. Dolayısıyla bu adresleri değiştirmek hem ilçeden alacağın hizmetle alakalı doğru bir iş değil değiştirmek seçim sürecinde, hem de e, mahallenin muhtarına gönül rahatlığıyla gidip oy verdin ya da vermedin çok önemli değil ama o ilçede, o mahallede oturmaları, oylarını da orada kullanmaları en doğru hareket.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Evet sevgili Doğuş T V izleyicileri, bir sonraki programımızda yine sizlerle birlikte olacağız. Bu bilgilendirme için kısa bir e, programımızdı. Buradan tekrar Muhtarlar e, Dernek Başkanı'na e, teşekkür ediyorum Soner Bey'e.